Neredeydin? Neden cevap vermiyorsun? Bak burada ortalık çok karıştı. Bizim konuşmamız lazım senin. Tamam Ebru'cum. Yok üzülme sen, herkesin başına gelir. Yarın haberleşiriz, tamam? Bay bay. İlhan? İlhan duymuyor musun?
Efendim canım.
Ne oldu, bir şey mi var?
Hiç. Şirkette sorun yaşadım biraz, o kadar.
Ay yine mi şirket, şirket, şirket.
Ne demek şimdi bu?
Bize neden hiç vakit ayırmıyorsun demek. Ya en son ne zaman sen ben Ozan beraber...
Ozan mı?
Oğuz demek istedim ya. En son ne zaman sen ben Oğuz beraber dışarıda bir şeyler yaptık İlhan?
Dilşat ne olur başlama. Zaten işim başımdan aşkın.
Ay bak iş, iş, iş. Ben artık iş lafını duymaktan çok sıkıldım.
Ne diyorsun sen ya? Ne yapayım? Koca şirket. Babam emekli oldu. Necati desen kendine ayrı yok. Mahur başka bir alemde. Bütün ailenin yükü benim omzumda. Bir de seni çekemem Dilşat.
Ben senin karınım İlhan. Bir tane de oğlun var. Ya şirket bizden daha mı önemli?
Stresli bir gündü diyorum. Bari şurada huzur ver ya.
Bak ben senin hırslı bir adam olduğunu en başından biliyordum ama bu kadarını beklemiyordum. Eğer böyle olacağını bilseydim...
Bilseydin ne? Hiç evlenmez miydin? O zaman böyle şoförlerin, özel hizmetçilerin olur muydu? Ha?
Konumuz bu değil.
Bal gibi bu. Sana harika bir hayat verdim. Böyle kolay kazanılmıyor.
Karın haklı. Onunla daha çok vakit geçirmelisin.
Bir sen eksiktin.
Dilşat güzel bir kadın.
Ne demek istiyorsun sen?
Yani onu sevecek birini bulmakta fazla zorlanmaz.
Bana bak, kafanı kırarım senin.
Bu kadar sinirlendiğine göre bana hak veriyorsun. Yoksa umursamazdın.
Dilşat öyle bir kadın değil.
Kadınları tanıdığına inanan erkek saflığına da bayılıyorum biliyor musun? Bunu hiç söylemiş miydim?
Bir defol git başımdan ya.
Siz bir şey bulabildiniz mi? Muhakkak araştırmışsınızdır. Çok affedersiniz. Buna bakmak zorundayım. Alo. Çok önemli bir görüşmedeyim. Acil mi? Acil değilse sonra konuşalım. Tamam. Evet, orada görüşürüz. 12'de, evet. Kanlıca'da, İskele'de. Evet, tamam orada olacağım.
Ne diyorduk?
Ömer'le ilgili garip bir durum yok. Babamın tüm itirazlarına rağmen uyuşturucu işine girmiş, tutuklanmış, sonra da ölmüş. Hepsi bu.
Cesetin hiçbir zaman bulunamamış olması sende bir soru işareti yaratmadı mı?
Ne demek istiyorsun yani?
Mahur Hanım. Doğru soruları sormadan nasıl doğru cevaplar bulmayı umuyorsunuz?
Ne diyorsun sen ya? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Lütfen, lütfen gitmeyin. Sizi biraz daha izlememe müsaade edin.
Delirdim herhalde. Beni öldürmek isteyen adamla oturmuş burada sohbet ediyorum.
Hayır, niyetim o değildi. Siz tamamen görmemeniz gereken bir şey gördünüz.
Neyi?
Beni. Ben hasta bir adamım Mahur Hanım. Cezaevinde uzun süre yaşayamam.
Ben buraya senin sorunlarını konuşmaya gelmedim. Anlatacak mısın, anlatmayacak mısın?
Bazı gerçekleri narin kalbinizin kaldırabileceğini bilsem hemen söyleyeceğim.
Narin kalbim şu anda bunu gözüne sokmam gerektiğini söylüyor. Ona ne diyorsun peki? Anlat. Ömer nasıl öldürüldü ve cesedi neden hiç ortaya çıkmadı?
Cesedi hiç bulunamadı çünkü hiçbir zaman o arabaya binmedi.
Senin ne işin var burada?
Aynı soruyu ben de size soracaktım bayan.
Bir servis daha alalım buraya. Hanımefendi benim misafirim.
Hanımefendi kimsenin misafir değil. Haydi.
Bırak. Bir şey konuşuyorduk.
O adamla hiçbir şey konuşamazsın.
Siz gelmeden önce iki medeni insan gibi konuşuyorduk Celal Bey.
Bak dün şansını elimden kurtuldum. Bugün kimse alamaz seni ha.
Tehlikeli sularda yüzüyorsun.
Yüzüme silah doğrultulmayınca rahat uyuyamıyorum biliyor musun? Askerden kalma bir alışkanlık.
Efendim bir problem yok değil mi?
Var mı bir problem? Varsa çözelim kardeş.
Yok. Ben mağara adamlarıyla muhatap olmuyorum. Biz bir sorunumuz varsa Mahur Hanım'la çözeriz.
Mahur Hanım'a bir kilometreden fazla yaklaşacak olursan seni doğduğuna pişman ederim. Hayal bile edemeyeceğin kadar.
Bunu sana hatırlatacağım.
Gerek olmayacak, unutmayacağım. Gidiyoruz bayan. Haydi.
Nereden çıktın sen ya? Ya ne diye geldin sen?
Bin şu arabaya bayan. O mankenle benim aramaya yapıp aklın sıra beni atlatacaksın değil mi?
Benimle bu şekilde konuşamazsın.
Bin şu arabaya bayan.
Binmiyorum arabaya falan.
Mahur Hanım. Mahur Hanım. Aklım almıyor. Nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Nasıl gidip o psikopat adamla aynı masada oturursun?
Sana hesap vermeyeceğim.
Bu adam seni daha yeni öldürmeye kalkmadı mı?
Evet kalktı. Peki neden bir sor? Çünkü benim ailemden, benim canımdan birisi istedi bunu. Ben de bunun kim olduğunu öğrenmek istiyorum.
Bak Mahur Hanım. Ama böyle yapmamalısın. Beni o manken kıza yamayıp gidemezsin. Ya sana bir şey yapsaydı?
Sen nereden anladın?
Anlarım ben. İşim bu benim. Bak böyle yapmaman lazım. Bu adam çakal, bu adam tilki, şerefsiz kandırır oynar seninle.
Delireceğim galiba. En sonunda delireceğim.
Ben buradayım. Tamam mı? Gitmeye de niyetim yok. Ne senin delirmene ne de başına bir şey gelmesine izin vermem.
Neden yapıyorsun peki bunu?
Maaşım iyi. Haydi. Gel.
Beni stüdyoya bırakır mısın? Eve gitmek istemiyorum.
Eyvallah.